Meram Kültür ve Yaşam Müzesi 5 Mayıs'ta açıldı. Müze 1900'lü yıllarda yaşayan bir ailenin bağ hayatını ele alıyor. Müze 3 alandan oluşuyor.
Müzemiz 3 alandan oluşuyor. İçinde bulunduğumuz avlumuz, sağımızda ve solumuzda bulunan evlerimiz ve son olarak da aşağıda deneyim alanı ve bağ bahçemiz var.
Zifaf, sünnet, ziyaretçi, hayat, dünürcülük ve aşhane gibi odalar müzede yer alıyor.
Görmüş olduğunuz bu alan aşhane olarak geçen 1900'lerin mutfağı. Aşhane ve tuvaletler o dönemde evlerin içerisinde yer almıyordu.
O dönemde avluya hayat adı verilmiş.
Meramlılar bu avluya hayat diyorlardı. Çünkü hayatın tamamı burada geçiyordu. Pekmezler bu avluda kaynatılır, turşular burada kurulur, düğünler, sünnetler burada gerçekleşirdi. Hayat denmesinin sebebi bu.
Müze, geçmiş yaşantıları ele almasıyla ziyaretçilerinin beğenisini topluyor.
Ben Muğla'dan geldim şahsen kendim. Bütün ziyaretçilerin buraya gelmesini tavsiye ediyorum. Konya'nın kültürünü yeterince güzel yansıtmışlar diye düşünüyorum.
Müzeye geldiğimde ilk tereddütlüydüm açıkçası. Konya'nın tarihini nasıl yansıtıyor bilmiyordum. Sonrasında buraya geldiğimde tereddütlerim aslında kalktı. Çünkü aslında Konya'nın olması gereken tarihi kültürünü yansıtıyor bence burası. Yani ben beğendim. Herkesi de buraya beklerim açıkçası.
Haftanın 6 günü ziyaretçilerine açık olan müzenin giriş ücretleri yetişkinlerde 150 TL, öğrencide ise 70 TL.